Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Cibril benim yanımda refakat ediyor. Bir de baktım kayboldu. Yanımda yok. Meleği alaya rastladım. Meleği ala ne demek? Yüksek melek cemaati. En üst seviyedeki melek cemaati. Cibril, Mikail, İsrafil, Azrail gibiler o meleği alanın mensuplarıdır. Orada meleği alada Mevla Teala buyuruyor. Fîme ihtasimul mele'ul ala. Habibim, bu yüksek melek cemaati ne hususta tartışıyor? Bilmiyorum diyor. Melekler yüzlerce binlerce senedir müşkilleri var, çözemiyorlar. Mevla Teala buyuruyor, Habibimi getirdim size, ona sorun cevap verecek size buyuruyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyorlar. Kefaretler, dereceler, efendim ameller, neler neler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevaplarını veriyor. Baktım ki diyor, Meleği Ala'da Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam duruyor. Koca Cebrail aleyhisselam sonra Sidretül Münteha'da görecek. Ve lekad râ nezleten uhra inde Sidretül Münteha. 600 kanadıyla bir kanadı gökleri yerleri aşıyor, geçiyor. Ufku kapatıyor. Bir kanadı 7 kat yeri söküp göğe kaldırıp ters çevirebiliyor. Zî kuvvetin inde zil arşi mekin. Arşın sahibi Allah katında mekan sahibi, şeref sahibi, kuvvet sahibi diyor. Allemehu şedidül kuvva zû mirra. Allah buyuruyor ki kuvvetleri çok şiddetli olan muhkem beyin sahibi, akıl sahibi, bizim gibi beyin değil, feraset sahibi. Cibril ona öğretti diyor. Cebrail Aleyhisselam'ın gücünü bizzat Allah takdir ediyor. Allah Teala buyuruyor Cibril çok kuvvetlidir. Gökleri yerleri kanatları aşar. O Cibril'i bir gördüm diyor. Allah'ın korkusundan paspas gibi, çürük paspas gibi sünmüş duruyor diyor. Böyle duruyor. Kıpırdamıyor. Meleği alada. Melek cemaatinde Cibril'in halini gördüm diyor. Bakıyorsun 600 kanadıyla göklerden yerlerden büyük. Bir de Allah'ın azametin karşısında yere serilen döşek gibi olmuş diyor. Hem de çürük döşek gibi. Hiç kıpırdamıyor. Ne kadar bilirse o kadar korkar. Ne kadar tanırsa o kadar korkar. Bizim niye korkumuz az? Bizim ilmimiz az, marifetimiz az, tanımamız az. İnsan tanımadığından ne kadar korkar? Bir adamın rütbesini bilmediğin zaman da adam sana bir şey diyor, sen de ona elense çekersin. Hadi git lan işine diyorsun. Bir de deseler ki ulan bu kaymakam ne yaptın? Uuu, sanki ateşe değmiş gibi. Özür dilerim sayın kaymakamım. Yani adamın ne olduğunu bilmedin mi elense kulak. Ama bir de derlerse komiser, kaymakam, vali, başbakan falan. Uuu, rezil olduk dersin ya. E kimdir? Hepsi kuldur ya. Kainatı yaratanın yanında. Kim kıyas edilecek?